Estağfurullah.
Bu veliler bağlı olduğu peygamberin bir mucizesidir.
Allah Allah.
Hocam. Bağlı olduğu peygamberin bir kerametidir. O mürşide de intisap eden derviş de bağlı olduğu velinin de bir halidir. Yunus Emre Hazretleri'nin Yunus olduğu bir an var hocam. O tekkesinde Tapduk Emre'nin eşiğinde dervişlik yaptığı malum. 25 seneye yakın odun taşıdığı da malum. Hatta orada bir detay vardı. Beni çok o da etkilemişti. Biliyorsunuz dağdan odun getiriyor. Dağdan hep düz odunlar getiriyor. Tapduk Sultan'la bir gün böyle karşılaşıyorlar. Diyor ki Yunus'un dağda hiç mi eğri odun kalmadı?
Evet.
Yunus'un da der ki efendim bu kapıdan bırakın der adamı, odunun dahi eğrisi giremez.
Allah Allah.
Şimdi Tapduk Emre de diyor ki Yunus sende daha dünya kokuyor. Ya adam daha ne yapsın, odunun düzünü getirmiş. <laughs> O da diyor ki sen hala gözün eğriyi mi görüyor?
Sende daha dünya kokuyor diyor.
Ya dünya kokuyor diyor.
Evet.
Sebebinde diyor ki senin gözün hala eğriyi görüyor. Ve aradan zaman geçiyor hocam. Artık odunun eğrisine düzüne bakmıyor. Ne bulduğu getiriyor. Ve sonra diyor ki artık ben de eğriyi görecek göz kalmadı.
Allah Allah.
Hepsi düz oldu.